Kimseler görmesin. Mehtaba karşı uzanırım eski köprünün Altında kimseler duymasın. Hazır mıyız Marmaris? Hadi gel. Eski kimseler görmesin. Mehtaba karşı uzanalım. Eski köprünün altında kimseler duymasın.
Bütün telefonların ışıkları yakılabilir mi? Hepsi, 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 hepsi. Arka taraf, apartmandan izleyenler. Herkesin, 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 herkesin. Bütün ışıklar yansın.
Ee, sizin gerçekten çok güzel işler yapan ve çok dinamik, yakışıklı belediye başkanınız için bir alkış alabilir miyim? Sayın Mehmet Bey için bir alkış alabilir miyim lütfen? Bir alkışlar mısın güzel başkanı?
İyi akşamlar Cumhuriyet'in kalesi Marmaris. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımız hepimizin kutlu olsun. Marmaris geçtiğimiz hafta kararını verdi. Önümüzdeki hafta Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında bu kararını çok daha net bir iradeyle ortaya koyacak mı? İkinci yüzyılımızda gerçek anlamda demokrasiyle, özgürlükle, hak, hukuk, adaletle Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını hep birlikte taçlandıracağız. Hepinize güveniyorum. Önümüzdeki pazar Marmaris gereğini yapacak.
Gerçekten bizim ihtiyacımız yok mu birbirimizi sevmeye? Şöyle diyorlar yani. Var değil mi? Var mı? Sonuç her ne olursa olsun şu gördüğümüz tablo o kadar pozitif ki İnşallah Allah'ın izniyle gereken olacaktır diye düşünüyorum. Ayrıca Marmaris'e çok teşekkür ediyoruz. Alabileceğim en güzel hediyeyi alıyorum arkadaşlar. Aklınızda olsun.
Daha güzel bir hediye yok arkadaşlar. Gerçekten yok. Ben hediyenin güzelini aldım. Eğlenceye devam edebilir miyiz? Devam edebilir miyiz?